Dürtüsel çocuklar sürekli eliyle, koluyla, işte ağzıyla ya da çok fazla konuşarak kendilerine uyaran verirler. Ben daha önce bu çocuklarla çalıştım. Masa başında nasıl çalışılabilir? Önce elini kolunu kontrol etmek gerekiyor. Bacaklarını bacaklarının arasına alabilirsiniz mesela. Öyle olunca biraz dikkatleri toparlanıyor ama bu sefer de şey oluyor, işte atıyorum yüz mimikleriyle ya da ses tonuyla işte aynı şeyleri tekrar ederek dürtü uyaran veriyorlar kendilerine. Bir süre sonra eli kolu toparlanınca işte elimle yüzüne ya da hani kendine müdahale ediyorum. Bir şekilde istediğim amaca, hedeflediğim amaca ulaşıyorum. Bu şekilde masa başında bu çocuklarla çalışılabilir. Bir süre sonra zaten kendilerini kontrol etmeyi öğreniyorlar. Davranışa dönüştürüyorlar. Hani biraz yaşları da küçükse oyuna filan oyun gibi yapmaya çalışıyorlar. Tabii burada da taviz vermemek gerekir. Kararlılığı görünce karşıdaki öğretmendeki pes ediyorlar ve dikkatleri daha derli toplu oluyor. Göz kontakları artıyor ya da derse odaklanma süreleri artıyor. E, masa başında kendine uyaran veren çocuklarla bu şekilde pes etmeden <clears throat> her defasında gerekli uyarıyı vererek çalışılabilir. Kolay gelsin.